Baki olan, Rabbimizin katında hayırlı olan ve umut bağlanacak değerde olan dünyada yaptığınız güzel işlerdir, salih amellerdir buyurur. Hepimiz biliyoruz ki bizler faniyiz. Ancak Allah'a hamdolsun ki bizi baki kılacak baki hakikatlerimiz var. Allah'a hamdolsun ki bizleri baki kılacak baki hakikatlere iman ediyoruz. Bugün Refik-i Ala'ya uğurladığımız, ebediyete yolcu ettiğimiz Mustafa Sungur ağabeyimiz, hayatını hayatına kattığı, ülkemizin bütün insanlığa ve bütün İslam'a armağan ettiği Üstadı Bediüzzaman Hazreti Said Nursi Hazretleri der ki, baki hakikatler fani şahsiyetler üzerine bina edilmez. Ancak herkes bu dünyada baki hakikatlere hizmeti oranında bakiler bakisi Cenab-ı Hakk'ın nazarında değer kazanacaktır. Herkes iman hizmeti, Kur'an hizmeti kadar Allah katında değer kazanacaktır. Dünya ahiretin tarlasıdır. Kabir, sermedi alemin kapısıdır. Cennet tohumunu bu dünyada ektiğimiz bir bahçedir. Cehennem ateşini bu dünyadan götürdüğümüz bir ocaktır. Cenab-ı Hak hepimizi baki hakikatlerden ayırmasın. Bugün Refik-i Ala'ya uğurladığımız Mustafa Sungur Beyefendi ile ilgili iki vazifemiz daha var. Birincisi, Cenab-ı Peygamber, Cenab-ı Hakk'ın müminlerin hüsnü şehadetine değer verdiğini ifade buyuruyor. Siz her ne kadar onu bir iman kahramanı olarak adlandırsanız da sizin hüsnü şehadetine bugün onun da ihtiyacı var. Öyleyse sizlere soruyorum. Merhumun mümin, salih, muvahhid olduğuna şehadet eder misiniz?
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi kabul etsin.
Amin.
Cenab-ı Hak hepimize böyle hüsnü şehadetler nasip eylesin.
Amin.
İkinci büyük görevimiz, Cenab-ı Hak şirk dışında bütün günahları affediyor. Ancak kul hakkıyla gitmemek kaydıyla. Onun için hepinize soruyorum. Kendisine dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul etsin.
Amin.
Cenab-ı Hak makamını, mekanını cennet eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hak